Merhaba arkadaşlar.
E, parmağı tadı.
Nasılsınız? Bugün hayvan arkadaşlarımızı tanıştıracağım size. Benim arkadaşlarım var bir sürü. Hadi gidelim onlarla tanışalım arkadaşlar. İster misiniz?
Değil.
Hadi gidelim. Evet arkadaşlar. Benim mor hav hav arkadaşım var. Çok tatlı bir köpek. Çilli çilli burnu var. Ondan sonra zıp zıp hav hav arkadaşım var. Merhaba, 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 merhaba arkadaşlar. Sonra hangi arkadaşlarımız var?
Vay.
Zebra arkadaşımız var. Evet, sonra ne var kızım?
Aslan.
Aslan, küçük aslanımız var arkadaşlar. Onu da gösterelim şöyle size. Küçük aslan arkadaşımız var.
Kedi düşüyor.
Evet, küçük kedimiz var. Tam gözükmüyor ama küçük kedi arkadaşımız var. Sonra zebramız var. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Bir daha eledim ya. Bir daha elemeyecektim.
Sonra zürafamız var. Merhaba arkadaşlar. Merhaba, merhaba. Sonra neyimiz var? Tel siyah ineğimiz var. Mü, mü. Merhaba arkadaşlar, merhaba. Şimdi arkadaşlarımızı tanıştırdık. Ha, birlikte oyun oynayalım. Ne dersiniz? Evet. Arkadaşlar bugün ne yapalım? Ne oynayalım arkadaşlar?
Ben, ben unuttum ben.
Aa, unutmuşuz. Beni unuttunuz arkadaşlar. Benim adım Su Aygırı. Ha. Wow, ben suda yaşamayı çok severim. Beni neden unuttun, sizi yiyeyim mi? Yok yok yok, bizi yeme, bizi yeme. Wow, sizi yerim. Kaçma.
Aa!
Kimi yesem acaba? Aa, seni mi yesem? Ay beni de yeme, beni de yeme, beni de yeme. Beni de yeme, beni de yeme. Ay kes. Zebra yiyeyim, zebra düştü.
Aa!
Gel buraya, gel buraya zebra arkadaş, gel buraya. Seni mi yesem acaba? Gel gel gel.
Aa, dinlemedim çağırıyor.
Su aygırı. Gel yiyeyim seni arkadaşım, gel. Karnım acıktı. Hangi hayvanı yesem acaba? Yoksa ineği mi yesem?
Ha.
Ay o da kaçtı. Zebrayım. Ay zebra da kaçtı. Hangi hayvanı yesem acaba? Çok tatlı. Gel bacaklarını ısırayım gel. Çok tatlı, çok tatlı. Zebra.
Ha.
Zürafa neredesin? Seni mi yesem zürafa?
Hı.
Aa, zürafa. Zürafa bana saldırdı arkadaşlar. Beni beni hepsi birlikte bana saldırdı. Aa, arkadaşlar hepsi birlikte bana saldırdı bütün hayvanlar. Aa, hangisini ısırsam acaba? Bir tanesini ısırsam doyarım. Ha, ha, zebra, zebrayı ısır. Aa, bu ne? Ahtapot. Ahtapot çok büyük arkadaşlar. Onu mu yesem acaba? Ahtapot gel buraya. Ahtapot. Ahtapot seni mi yesem? Ahtapot yavaş ol. Aa, arkadaşlar ahtapotla büyük bir kavga içindeyiz. Kim yenecek acaba? Ahtapot gel buraya. Buraya.
Ya ya artık ben çok güçlü.
Buraya gel ahtapot. Ah yaralandım. Ah yaralandım. Çok kötü oldu. Ah, beni yaraladı ahtapot. Ahtapot. Ya ben seni yenerim. Benim adım Ahtapot. Bir daha bana saldırma, tamam mı? Ah, ben senden güçlüyüm. <laughs> Arkadaşlar bu beni yiyebileceğini zannetti ama ben daha güçlüyüm değil mi? Sizce arkadaşlar ahtapot mu güçlüdür? Yoksa su aygırı mı? Hangisi arkadaşlar? Tabii ki ben ben ben. Ben güçlüyüm tabii ki. Siz güçsüzsünüz. Sizi hepinizi ben ham yaparım. Ah, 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 ah.
Ha. Artık da. Ha.
Su aygırı bayıldı. Su aygırını dövdüler. Su aygırı gidiyor. Ahtapot. Ahtapot neredesin? Neredesin ahtapot? Su aygırını götürüyorlar. Yaralandı. Yaralandı su aygırı. Aa, ben yenerim öyle. Hepsi kaçtı benden. <laughs> En güçlü benim. Hepsini yenerim. Hepsi benden korkar. <laughs> Ahtapotum ben güçlüyüm, bırakın. Kaç tane kollarım var. Kimse beni yenemez. <laughs> Hepsini yendim arkadaşlar. Hepsi kaçtı benden. Bir daha beni ısırmaya çalışmayın yoksa sizi döverim, biçerim. <laughs> Su aygırı gitti. Hepsi benden kaçtı arkadaşlar. Çünkü ben çok güçlüyüm. Kaç tane kolum var arkadaşlar. Benim kaç tane kolum var arkadaşlar biliyor musunuz? Kaç tane ahtapotun kaç tane kolu vardır? Söyleyin arkadaşlar, tamam mı?
Benim kaç tane kolum var? Merak ettiniz mi hiç? Hiç saydınız mı arkadaşlar? İsterseniz birlikte sayabiliriz benim kollarımı. Hadi ahtapotta kaç tane kol varmış sayalım arkadaşlar. Bak bir, iki, üç, dört,
Oy, oy, çok acıktım derken.
dört, dört, beş, altı.
Nom nom.
Arkadaşlar sayıyoruz. Altı, yedi, sekiz. Sekiz tane kolum varmış arkadaşlar. Ahtapotta sekiz tane kolum var benim. Herkesi yenerim, biçerim arkadaşlar. Ben çok güçlüyüm. Beni yiyemez su aygırına bir vurdum. Bir daha vurdum, bir daha vurdum, kaçtı. <laughs> Arkadaşlar sonra yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bayın. Bay bay. Ben herkesi yerim.